Çok iyiyiz. İzleyebildiniz mi birinci, ikinci bölümü? Burada nasıl bir matematik uygulanıyor bakabildiniz galiba.
Yok, büyüsü kaçmasın diye bakmadım. İlk kez burada öğreneyim dedim.
Yoruma dayalı olmayan direkt soruları alıyoruz. Yoruma dayalı olmayan direkt cevaplarla karşılıyoruz. Ama hiç böyle olmadığını da söylemeseydim keşke. Arzuladığımız bu. Sizden de gelen sorulara uzun yorumlar olmadan kısa cevaplarla karşılık vermenizi bekliyoruz. Hazır olduğunuz anda da başlayabiliriz.
Bu bitmez ya, başlayalım.
Sığdım oraya.
Sığmadı da.
Çocuklar varsa getirsenize. Konuğumuz çok yüklü gelmiş. Arka taraf çok sinirleneceksiniz yarım saat kırk beş dakika sonra sıcaktan ama. Programla alakası yok, bize kızmayın. Söyle. Söndüreyim gibi devam ediyoruz. Ben bu konuda ne yapabilirim? Çok gençsin daha, olsun. Oğlum ciddi bir program burası. Babala'dayız şu anda.
Tamam, teşekkür ederim. Buyurun.
Mevzular açık mikrofona. Hoş geldiniz. Babala T V'desiniz. Hızlıca başlayalım o zaman. İlk taşı sen atıyorsun. Sor bakalım.
Herkese selam, ben Uzay. Siyaset uzmanıyım.
Adileşme. Efendim daha önce burada çok enteresan şeyler yaşandı. Programın tamamından ziyade Twitter'da ve TikTok'ta gündem olan konuşmalar yaşandı. Sevgili Abdurrahman Uzun ben siyaset uzmanıyım dedikten sonra mesela Bahar Hanım'a da hanımefendi diyemiyorsunuz. O da çok kızıyor ona. Çok enteresan olaylar oldu ilk bölümlerde. Arkadaşımız da oraya ufak bir gönderme yaptı galiba. Buyur.
Siz seçim ikinci tura kalırsa Millet İttifakı'nı destekleyeceğiz diye bir açıklama yaptınız. Size Millet İttifakı için üç aday önerin desem bu adaylar kimler olurdu?
Ee, bundan yüz yıl önce <clears throat>
Haydi bakalım.
güldünüz ama hüzünleneceksiniz tamamını bitirdiğimde. Bundan yüz yıl önce Temmuz'da kötü günler yaşadık. Mustafa Kemal Paşa orduyu Sakarya'nın doğusuna çekin dedi. Tekalifi Milliye kanunlarını çıkardı. Herkesin atına, eşeğine, bujisine, benzinine el konuldu. Kılıcına, silahına topyekün bir muharebe başlatacaktı çünkü. Büyük taarruz bugün başladı. Ölümüne bir savaştı bu. Çelikler ateş fışkırtıyordu ve bugün ulusumuzun dirilişinin, kurtuluşunun, eğer minarelerde ezanlarımız rahatça beş vakit okunuyorsa, bayrağımız gönderde rahatça dalgalanıyorsa, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının, o kahramanların bugün başlattığı büyük taarruz sayesindedir. Ama bugün Cuma hutbesinde Diyanet onu ve silah arkadaşlarını anmadı. Bugünü iki kişi anmaz. Ya kaybedenler anmaz, ya hainler anmaz. Bu adamların arkasından namaz kılınmaz. Böyle bir hainlik olamaz. yirmi altı Ağustos'u anmıyorsan sana bunun hesabını sorarlar. Bir kere buradan bir girelim. Şimdi gelelim sorunuza. Çok net, kısa. Bu iktidarı göndermek lazım.
Ama bu muhalefeti de göndermek lazım. Tercihim şudur. Birinci turda istediğinize, gönlünden geçene oy verin. İkinci turda Erdoğan'ın karşısındakine oy verin. Benim teklifim bu. Ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim size şimdi. Bugünle bir şey anlatacağım, şaşıracaksınız. Şarkıcı Gülşen tutuklandı. Gülşen'in yazdıklarına katılmıyorum. Doğru bulmuyorum o ifadeleri. Ama unutmayın, birisi çıkıp şöyle deseydi, endüstri meslek liselerinden sapık yetişiyor deseydi tutuklanır mıydı? Tutuklanmaz. İmam Hatipliler cüzzamlı değildir ama ayrıcalıklı da değildir. Hiç kimse ayrıcalıklı olamaz. Bir okulun toplamından sapık çıkamaz. İmam Hatip'ten de, normal liseden de, Anadolu Lisesi'nden de pekala sapık çıkabilir. Söylenen cümle yanlıştır ama tutuklanması da yanlıştır. Ama bu tutuklamayı iktidar ve muhalefet birlikte yapmışlardır. O ne demek diyeceksiniz şimdi. Bakın size onu açıklayayım. Değerli kardeşlerim, bırakın benim politikacı olduğumu, bırakın bir partinin genel başkanı olduğumu, bırakın ya. Öğretmen abiniz olarak bakın. Sadece doğruları öğrenmenizi istiyorum. Bakın şimdi bir savcı ve bir hakim var. Gülşen Hanım'ı tutuklayan. Bu savcı ve hakim kendi başına hareket edemez. Nedir? Bir başsavcı vardır. Hangi dosyaya hangi savcının bakacağına başsavcı bakar. Peki bu başsavcıların üstü var mıdır? Vardır. H S K vardır. Hakimler Savcılar Kurulu. Peki bu H S K nasıl oluşur? on üç kişiden oluşur. Biri bakandır, doğal üye. Biri bakan yardımcısıdır, kaldı on bir. Dördünü Cumhurbaşkanı atar, doğrudan atar, kaldı yedi. Yedisini Büyük Millet Meclisi seçer. Partilerinde kontenjanı var. Bir tane C H P'ye vermişler. İki tane İYİ Parti'ye vermişler. Dört tane de Cumhur İttifakı'na vermişler. Peki şimdi bakın, Turgut Kazan baro başkanlığı yapmış. Türkiye'nin saygın hukukçularından birisidir. yirmi Mayıs günü uyarmış. Muhalefeti uyarmış. Biz RTÜK'teki gibi parti temsilcilerinden kurulu bir H S K istemiyoruz. H S K bağımsız, liyakat sahibi, iyi hukukçulardan oluşmalıdır. Partilerinize yakın üç kişiye yer bulma arayışınızı asla kabul etmiyorum. Bu yaklaşımın hukuk devleti mücadelemize zarar vereceğini hatırlatıyorum. yedi kişi seçecek ya meclis. C H P'ye bir tane elma şekeri vermişler. Al bir üye demişler. Sıkı durun, sıkı durun. O da Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemşerisi. Bir kişi. İki de İYİ Parti'ye vermişler. Üç. Şimdi yedi kişiye oy verecek. A K P'liler, M H P'liler, C H P'liler, İYİ Partililer, H D P'liler. En akıllı kim davranmış biliyor musun? H D P'liler. Oy kullanmamışlar, protesto etmişler. C H P'liler sandığa gitmiş, A K P'nin üyelerine oy vermişler. Oyları söylüyorum. Ergün Şahin dört yüz altmış oy. Ömür Topaç dört yüz altmış oy. Aysel Demirel dört yüz elli sekiz oy. Cumhur Şahin dört yüz altmış oy. Hamit Kocabey dört yüz otuz yedi oy. Bunlar A K P, M H P, C H P, İYİ Parti'nin adayları. A K P'liler gitmiş, C H P'liye oy vermiş. C H P'liler gitmiş, A K P'nin adayına oy vermiş. Nereden anlıyorsun bunu? A K P ve M H P'nin toplam milletvekili sayısı üç yüz otuz dört. dört yüz altmış oyla seçildiklerine göre C H P'liler sadece C H P adayına oy vermemiş. A K P'nin adayına da oy vermişler. Yani meşrulaştırmışlar bu sistemi. Bu iktidarla bu muhalefet ortaktır, işbirlikçidir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Aziz milletim, aç gözünü.
Muharrem Bey.
Ortada son cümle bitiriyorum.
Tamam, buyurun.
Bakın şimdi muhalefet yargıdan nasıl şikayetçi olacak?
Efendim o hakim yeni hakimmiş de, savcı yeni savcıymış da, Sedef Kabaş'ı da tutuklamış da, bunu da tutuklamış da. Ya siz tepeden bağladınız işi zaten. H S K'yı seçerken meşrulaştırdınız bunu. Değerli kardeşlerim, dilimde tüy bitti. Ama hainlik, işbirlikçilik öyle safhalara geldi ki tek başıma kaldım. Yedi düvele karşı savaşıyorum. İşte bugün Gülşen Hanım tutuklandıysa iktidar ve muhalefetin ortak seçtikleri H S K yüzünden tutuklanmış.
Teşekkür ederiz. Tabii Gülşen Hanım'ın tutukluluğu da birçok şeyin finali olduğu için bununla ilgili yorumunuz önemliydi. Ama bundan sonraki sorulara direkt cevap ve hemen diğer sorulara geçmek için sizden